Bakın hemen envanterimde şu anda modun bana sunmuş olduğu kılıcı, baltasını ve kazmasını, diğer tüm ekipmanları görebiliyorsunuz. İşte artık Bedrock ekipmanlarıyla birlikte kırılmayacak olduklarını söylemiştik. Ne kadar vurursanız vurun, lava atın veya farklı şeyler yapın, hiçbir cana gitmeyecektir. Peki modun sunmuş olduğu bu ekipmanlara ve tüm zırhlara nereden erişiyoruz? Herkese selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir modda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videosu istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki videomu açmanız yeterli. Ayrıca bu kanala katılarak da daha birçok açıktan ve özellikten de yararlanma şansına sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki yine sizlerden mod önermenizi istemiştim. Ve yine sizler boş durmadınız, bana birçok farklı mod önerdiniz. Ve bu mod arasında bu konumuz Emre Marş'ın önermiş olduğum olan Bedrock zırh modu oldu. Yani anlayacağınız Bedrock zırh modu sayesinde kırılmaz birçok zırha ve ekipmana sahip olabiliyoruz. Çünkü normalde de Minecraft'ta ana kaya ne olmuyor? Kırılmıyor. Ne kadar kazma denesek de veya modla birlikte gelen kazmaları denesek de kırmamız imkansız. İşte burada da ana kaya nasıl kırılmıyorsa modun sunmuş olduğu zırhlarda ve ekipmanlarda hiçbir şekilde kırılmamakta. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğiz fakat tabii ki de bahsetmeden önce benden çekmesi farklı modlar varsa bunları da yorumlarda bol bol yazabilirsiniz. O zaman şimdi bu moddan bahsedelim. Evet efendim, başlıktan da gördüğünüz gibi az önce bahsettiğimiz gibi konumuzun Bedrock zırh modu olduğunu söylemiştik. Yani artık bu eklenti sayesinde Bedrock zırhlarınızla birlikte hem kırılmaz zırhlara sahip olabilir hem de bunların güçlerinden yararlanabilirsiniz. Yani isterseniz modun sunmuş olduğu zırhlarla lava girin, farklı şeyler yapın, hiçbir de canınız almadığını göreceksiniz. Tabii ki burada anlatmakla olmaz. Gelin şimdi Minecraft'a kuralım ve sonrasında moddan detaylıca bahsedelim. Fakat tabii ki de kuruma geçmeden önce eğer ki kurumda sorun yaşarsanız açıklama bırakacağım linkten mod açığını anlattığım videoya girebilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman şimdi modu Minecraft'ta kuralım. Tabii ki Bedrock zırh modunu kurmak oldukça basit olacaktır. İsterseniz modu oyunda yeni çökebilir, İsterseniz de daha önce yapmış olduğumuz videoya kurarak öğrenebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size Bedrock zırh modunu göstermek için onu daha önceden video açmıştım ve bu videoyu düzenleyerek göstereceğim. Oyun ayarlarına geldiğinizde tabii ki sizler burada bulunan dünya adını ve başka modunuzu yine istediğiniz bilirsiniz, tamamen size kalmış. Bizim için burada hemen önemli olan kısım her zaman olduğu gibi denemeler sekmesi olmakta. Ve bu arada modun çalışabilmesi için ise tatil özelliklerini, özel biyomlar ve sonra da diğer modifikasyon becerileri seçeneklerini açmanız yeterli olacaktır. Sonraki aşamada eklenti sekmesi altında yer alan kaynak paketleriyle ve davranış paketleri işimiz olacak. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine giriyoruz. Tabii ki sıra açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsü en üstte yer alacaktır. Sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketlerimi seçip burada da görünen Bedrock Armor modunu etkinleştirmeniz yeterli. Sonraki aşamada yine bu işlemi davranışını yapmaktasınız. Yine burada da paketlerimi seçip paket devam etmeniz yeterli olacaktır efendim. Evet dostlar, konumuz bu şekildeydi. O zaman şimdi dünyaya geçelim ve video başında bahsettiğimiz Bedrock zırhlara ve ekipmanlara beraber bakalım. Sen de oyununda Minecraft'ta bulunan normal zırhları korumasız mı buluyorsun? Ne kadar can olsa bile kırılabileceğini biliyorsun değil mi? Ama bu mod sayesinde kırılmayacak Bedrock zırhlara sahip olmak istiyorsan bu videoyu izlemeye devam edebilirsin. Evet, dünyamıza geçtik. Bakın hemen envanterimde şu anda modun bana sunmuş olduğu kılıcı, baltasını ve kazmasını diğer tüm ekipmanları görebiliyorsunuz. İşte artık bedrock ekipmanlarıyla birlikte kırılmayacak olduklarını söylemiştik. Ne kadar vurursanız vurun, lava atın veya farklı şeyler yapın, hiçbir cana gitmeyecektir. Peki modun sunmuş olduğu bu ekipmanlara ve tüm zırhlara nereden erişiyoruz? İşte hemen bunları erişmek için tek yapmanız gereken burada envanterinizi açmak ve ekipman menüsüne gelmek olacaktır. Ve burada kaska dokunduğunuzda şu anda modun sunmuş olduğu bedrock kaskını, aynı şekilde yine göğsüne dokunduğunuzda bedrock göğüslüğünü, aynı şekilde pantolona yine tıkladığınızda burada bedrock pantolonunu görebiliyorsunuz. İşte bunlar da burada kategorize edilmekte. Tabii ki sadece zırh da değil, burada ekipmanlarını da kılıç menüsünden görebilir, yine balta menüsünden görebilir ve yine kazma menüsünden erişebilirsiniz. Ve şu anda moddaki tüm zırhları giydiğimizde bakın ne kadar koruma sağladığını görebiliyorum. Yani ben burada bir zırhı çıkarsam bile burada koruma gücüm düşmeyecek. Çünkü normal elmas zırha ve netherite zırha nazaran çok korumalı oldukları için 3 tane zırh giymeniz bile yeterli olacaktır. Artık gerisini siz düşünün. Biraz da ekipmanlarından bahsetmek adına şu anda oyuncu modumu hayatta kalma moduna aldım. Ve hemen deneyelim. Mesela kürek. Kürekle bakın ne kadar vurursam vurayım, blok kırarsam kırayım, hiçbir de canın çıkmadığını görebiliyorsunuz. Normalde Minecraft'ta ne olur? Minecraft'taki en güçlü kazmayı kullansak, yani netherite kazmada bile bu hemen canı gözükmeye başlar ve işin ibre azalmaya başlar. Tamam, onun da koruma gücü yüksek ama bunlar gibi değil. Çünkü bunda herhangi bir koruma gücü yok dostlar. Ömrünüz boyunca bu kazmaları kullanabilir ve sadece kullanmakla da kalmayıp çok hızlı bir kazım da yapabilirsiniz. Mesela bakın ben şu anda burada kuma vurduğumda ne kadar hızlı kazdığını görebiliyorsunuz. Tabii ki sadece kum da değil, bunu diğer ekipmanlarla balta ve diğer odun gibi madenlerde de ne kadar hızlı olduğuna bakabilirsiniz. Ben şu anda etrafımda sadece kum olduğu için küreği göstermekteyim. Evet, eklentinin bu şekilde olduğunu söylemem gerekiyor. Bana soracak olursanız bence eklenti sunmuş olduğu özelliklerle ve sunmuş olduğu zırhlarla ve setlerle bence mükemmel olmuş ki en can alıcı özelliği bence kırılmaması olmuş. Çünkü ne kadar vurursanız vurun hiçbir de cana gitmeyeceği için rahatlıkla ömür boyu kullanabileceksiniz. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi veya beğenmediniz mi? Bunları da yorumlarda deneyimleyerek yazarsanız çok sevinirim. O zaman diğer modda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.